Ya Alper dün ne oldu öyle ya?
Allah bilmiyorum ki Fulya. Baksana babam amma meraklıymış yani bizi ayırmaya.
Peki konuştunuz mu sonrasında? Yani niye böyle bir şey yapmış?
Yok konuşmadım. Sen konuştun mu annenle?
Siz gittikten sonra böyle kendi kendine bir şeyler sayıkladı. Ondan sonra da odasına girdi, çıkmadı bir daha. Ya bunlara ne oluyor Alper?
Bilmiyorum Fulya. Bilmiyorum ya baksana. kırk yıllık karı koca gibilerdi ya.
Ya onlara bakınca biz bayağı iyiyiz gibi.
Zaten bence bizim halledemeyeceğimiz herhangi bir sorun yok. Sadece konuşmamız lazım. Sakin sakin.
Haklısın. Ya ben de böyle bazen gereksiz yükselebiliyorum.
Yani kabahatin çoğu bende aslında. Birincisi ama e, şu musluk meselesini bir öğrenmem lazım öncelikle. Yani artık gerekiyorsa bir ustanın yanına falan gidip çıraklık yaparım, ne yapayım?
Komik misin sen? <laughs> E ikincisi?
İkincisi bu yüzüğün neden hiç parmağından çıkmadığını merak etmedin mi?
Parmağımın ölçüsünü almadığın için.
Hayır. Bunları bir mücevher tasarımcısı arkadaşıma özel olarak yaptırdım. Yani içeriden dışarıya doğru daralıyor.
Nasıl anlamadım?
Yani yüzüğü parmağına geçirmek istediğinde gayet rahat bir şekilde oturuyor. Ama çıkarmak istediğin zaman
Çıkmıyor.
aynen öyle. Peki sence ben niye böyle bir şey yaptırmış olabilirim?
Niye?
Çünkü en başından beri biliyordum aslında birbirimizden farklı olduğumuzu. Yani farklı düşündüğümüz bir sürü şey var. Öyle insanların söyledikleri gibi biz bir elmanın iki yarısı falan da değiliz. E tabii ki tartışacaktık, kavga edecektik. Hatta yeri geldiğinde ayrılmak bile isteyecektik. Ama sonra aslında birbirimizin eksiklerini tamamladığımızı fark edecektik. Biz yeter ki birbirimizi dinleyelim, anlayalım. Bu yüzük parmağından o yüzden çıkmıyor işte. E ne dersin? Konuşalım mı birazcık?
Konuşalım. Mesela çocuk meselesinden bahsedelim.
Tamam. Ee, beş sene sonra.
Üç sene sonra.
Tamam, kabul. Ee, peki kaç çocuk istiyorsunuz Fulya Hanım?
Hı. İki olabilir. Mesela bir kız olur, bir erkek olur.
Hmm.
Hı?
Olur. Tamam, güzel olur aslında.
Evet.
İlk kız olur. O bizim velede ablalık yapar.
Ya.
Herkesin karanlığı kalbinde.
Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.